Merhaba arkadaşlar, Quickmathematic kanalına hoş geldiniz. Herkese sevgiler ve saygılar sunuyorum. Bir parabol grafiğine geçiyoruz. Parabol grafiği nedir? Şimdi bakalım, ikinci dereceden fonksiyon grafiğidir arkadaşlar. İkinci dereceden ax kare artı bx artı c gibi bir fonksiyonun grafiğine ne diyoruz? Parabol diyoruz. Şimdi bakın, x karenin katsayısı a, a sıfırdan büyük ise yani pozitifse kollar yukarı doğru, negatif ise nedir? Kollar aşağı doğrudur diyeceğiz. X'e 0 değerini verdiğimizde bakın buradan c'yi buluruz. Yani x'e 0 değerini verdiğimizde y eksenini kestiği nokta bulunur. Y eksenini c'de keser arkadaşlar. C diyelim ki eksi 3 ise tam eksi 3'ten geçecektir. Evet, tam eksi 3'ten geçecektir. Evet, y eksenini kestiği nokta evet tam eksi 3'ten geçecektir. C eksi 3 ise. Peki y yerine 0 değerini verdiğimizde arkadaşlar bakın 0 eşittir ax kare artı bx artı c. Şimdi böyle bir denklem çıkar. Bu denklemin kökleri y, x eksenini kestiği nokta veya noktalardır. Parabol üzerindeki noktalar parabolün denklemini sağlar diyoruz. Evet, şimdi sorulara geçelim. Evet arkadaşlar, bu soruyla devam edelim bakalım. Parabolün kolları aşağı doğru olduğuna göre m'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Yani a dediğimiz sıfırdan küçüktür. Yani m kare eksi 9, 9 sıfırdan küçük olmak zorundadır. 9'u karşıya attığımızda m kare 9'dan küçüktür. M değerimiz eksi 3 ile 3 aralığındadır. Eksi 3 ile 3 aralığında hangi tam sayı değerleri var? Eksi 2 var, eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 var. 5 tanedir. Evet arkadaşlar, bu soruyla devam edelim. A noktası bu parabolün üzerinde olduğuna göre bu nokta bu parabolü sağlar. X yerine eksi 2, y yerine 5 yazıyorum. 5 eşittir eksi 2'nin karesi artı m çarpı eksi 2 artı m eksi 3. Şimdi arkadaşlar 5 eksi 2'nin karesi 4. Eksi 2 ile m'yi çarptık. Eksi 2m artı m eksi 3. 5 eşittir 4'ten 3'ü çıkardık. 1 eksi 2m artı m daha eksi 1m olur. Buradan m'yi eksi m'yi karşıya attığımızda m eşittir 5'i sağa attık. 1 eksi 5 oldu. 1 eksi 5 de nedir? Eksi 4'tür. M eksi 4'e eşitmiş. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruya bakalım. Şöyle diyor. X eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir? Aslında şunu demek istiyor. Şöyledir. X eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık. X1 ve x2 arasındaki uzaklık. Yani x1 eksi x2'nin mutlak değeri kök delta bölü 2 kök delta bölü mutlak değer a'dır. Formülü uygulayacağım. Sonuca ulaşacağım. B kare eksi 4ac Delta buydu. Mutlak değer A. Yani eksi 1'in mutlak değeri artı 1'dir. Bakın A burada eksi 1, B 2, C de 15. Şimdi bakalım B kare. Yani 2'nin karesi 4 çarpı A eksi 1, C de 15. Şimdi bakalım eksi 1'in mutlak değeri 1'dir. 2'nin karesi 4'tür. Eksi ile eksiyi çarptım artı. 4 ile 15 çarptım 60. Kök 64 nedir? 8'dir. Evet, 8'in karesi olduğu için doğru cevap 8'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ifadeye bir bakalım. Ondan sonra sorulara geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın bu parabolde y eşittir 0 verildiğinde bu denklemin diskriminantı nedir? B kare eksi 4ac'dir. B kare eksi 4ac. Y yerine 0 vermemizin sebebi x eksenini kestiği noktaları bulmaktır aslında. Kestiği noktaları bulmak. Diyelim ki delta sıfırdan büyük ise nedir? İki tane farklı kök buluyorduk, hatırladık herhalde. İki tane farklı kök olduğu için nedir? X eksenini farklı iki noktada keser diyoruz. Delta sıfıra eşit ise x1 eşittir x2. Bakın birinci durum, şöyle birinci durum, ikinci durum ve üçüncü durum olarak sıralayalım. Birinci durum şudur aslında. İki tane farklı noktada kesiyor. Evet, bu şekildedir. Peki delta sıfıra eşit ise x eksenine teğettir. Çünkü köklerimiz eşit çıkar. X1 eşittir x2 çıkar. Teğettir. Peki delta sıfırdan küçük ise kökleri bulamayız. X eksenini kesmez arkadaşlar. Evet, şimdi hemen sorulara geçelim. Evet arkadaşlar, bu parabol x kare artı 6xm eksi 2 parabolü x eksenini farklı iki noktada kestiğine göre, o zaman farklı iki noktada kestiğine göre delta sıfırdan büyüktür. B kare eksi 4ac sıfırdan büyük olur. Yani farklı iki tane x1 ve x2 değerleri buluruz. Delta sıfırdan büyüktür diyeceğiz. B kare eksi 4ac sıfırdan büyük ise ABC nedir bakalım? Evet, A1, B6, C de M eksi 2. B kare yani 6'nın karesi 4 çarpı A1'dir. C de M eksi 2'dir. Sıfırdan büyük. 6'nın karesi 36. Eksi 4'ü dağıtırsak eksi 4m. Eksi 4 ile 2'nin eksi 2'nin çarpımı 8'dir. Evet, sıfırdan büyük. 36 ile 8'i topladım 44. 4m'yi eksi 4m'yi karşıya attım artı 4m oldu. Her iki tarafı 4'e böldüğümde 11'den küçük çıkar. 11'den küçük değerler eksi sonsuz ile 11 aralığıdır. Evet, Edirne'ymiş doğru cevap.
Evet arkadaşlar, şimdi bu parabol x eksenine teğet diyor. O zaman delta sıfıra eşit olmak zorundadır. B kare eksi 4AC sıfırdır diyeceğiz. B dediğimiz şey m eksi 2'nin karesi. A, bakın A 1'dir. B x'in katsayısı, C de 9. B kare eksi 4 çarpı A 1, C de 9'dur. Eşittir 0. M eksi 2'nin karesi eksi 36 eşittir 0. 36'yı karşıya attığımda artı 36 olur. Peki bu hangi sayının karesi 36'dır? 6'nın ve eksi 6'nın arkadaşlar. Buradan m iki tane değer alır. 8. 2'yi karşıya attığımızda eksi 2'yi. Eksi 6 artı 2'den ne bulunur? Eksi 4. M'nin negatif değeri kaçtır diyor. O zaman eksi 4'tür arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapıyoruz. X eksenine teğet ise delta 0 eşittir. X eksenini iki noktada kesiyorsa, iki farklı noktada kesiyorsa nedir? Delta sıfırdan büyüktür diyeceğiz. X eksenini kesmiyorsa delta sıfırdan küçüktür. Evet, eski konulara çok bağlı. Yani ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerde işte diskriminant yöntemi vardı. Neydi? Delta'yı buluyorduk. Sonra iki tane farklı kök varsa delta sıfırdan büyüktü. Eşit iki kök varsa delta sıfıra eşitti. Köklerimiz yoksa, yani reel kök yoksa delta sıfırdan küçüktü. Evet, bunları kullanıyoruz arkadaşlar parabol sorularında. Şayet parabol sorularında zorlanıyorsanız ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri biraz tekrar etmeniz gerekiyor. Formülleri, özellikle formüllere tekrar bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim diğer soruya. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruya bakalım. X eksenini kesmediğine göre, yani delta sıfırdan küçük olduğuna göre m'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Delta sıfırdan küçükse b kare eksi 4ac sıfırdan küçüktür. A, B, C nedir? A eksi 1'dir, B 6'dır, C de eksi M artı 1'dir. B kare yani 6'nın karesi 4 çarpı bakalım 4 çarpı A burada eksi 1, C de eksi M artı 1. Sıfırdan küçük. M'nin en küçük tam sayı değerini soruyor. Buradaki eşitsizliği çözeceğiz. Önce çarpma işlemlerini yapacağım. 6'nın karesi 36, eksi 4 ile eksi 1'in çarpımı artı 4, eksi 4, eksi M artı 1 küçüktür 0. Şimdi bakın 4'ü dağıtırsak parantezin içine 36 eksi 4m artı 4 ile 1'in çarpımı nedir? 4'tür. Küçüktür 0. 36 ile 4'ü topladım 40. 4m'yi karşıya attım artı 4m. 10'dan büyük çıkar m değeri. 10'dan büyükse en büyük, en küçük tam sayı değeri kaçtır? 11'dir arkadaşlar. Evet, 11'miş doğru cevabımız.
Evet arkadaşlar, şimdi tepe noktası nasıl bulunur ona bakacağız. Tepe noktası şimdi çukurda, yani şöyle kollar yukarı doğru ise çukur olduğu, yani en minimum nokta nedir? En çukurda olduğu nokta tepe noktasıdır. R'ye K. Peki kollar aşağı doğruysa en üstteki nokta nedir? Tepe noktasıdır. Tepe noktasının koordinatları R'ye K, R eksi B bölü 2A, K ise R'yi bulduk, R'yi 3 olarak bulduk diyelim. X yerine 3 yazarak K'yı bulabiliriz. Ya da 4AC eksi B kare bölü 4A formülüyle. Evet, bunları bileceğiz arkadaşlar. Şunu ve şunu bilmemiz gerekiyor. R'yi ezberledikten sonra K'yı, yani X yerine R değerini yazarak K'yı bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki parabolümüz şu şekilde verilsin. A çarpı x eksi R'nin karesi artı K. Bunun tepe noktası da aynı şekilde R'ye K'dır. X'in yanındaki sayı diyelim ki artı 3 ise bunun zıt işaretlisi eksi 3 olduğu için eksi 3'e diyelim ki burası artı 2, x eksi 3'e artı 2. Şöyle bir örnek vereyim. Evet, R ve K'yı bulurken bunun zıt işaretlisi R'dir. Yani eksi R 3'e eşit ise R eksi 3'e eşittir. K da 2'dir arkadaşlar. Evet, eksi 3'e 2 diyebiliriz. Bu şekilde veriliyorsa R'ye K diyeceğiz. Böyle veriliyorsa, yani ax kare artı bx artı c biçiminde veriliyorsa nedir? Formüllerimiz bunlar. Şimdi sorulara geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi parabolünün tepe noktasının orijine olan uzaklığı, tepe noktasını bulup sonra da formülü uygulayacağım. Tepe noktası zaten formüldür. R eksi b bölü 2a. Şimdi bakalım, eksi b burada ABC olduğu için b 6, 2a 2 çarpı 1'den eksi 6'yı 2'ye böldük, ne oldu? Eksi 3. Şimdi bakın K'yı F R ile bulabiliriz. Yani F eksi 3. X yerine 3, eksi 3 yazıyorum. Eksi 3'ün karesi 6 çarpı eksi 3 artı 7. Eksi 3'ün karesi nedir? 9'dur. 9 eksi 18 artı 7'den kaç bulunur? Eksi 9. Bununla bunu topladım. Eksi 9. Eksi 9 ile 7'yi topladım. Eksi 2. Yani tepe noktası eksi 3'e eksi 2. Şimdi bu A, bu da B olsun. Bunun orijine olan uzaklığı şöyledir. Formülümüz şu. A kare artı karekök içinde A kare artı B kare. Karekök içinde eksi 3'ün karesi artı eksi 2'nin karesi. Eksi 3'ün karesi 9'dur. Eksi 2'nin karesi 4'tür. Kök 13'müş. Doğru cevap.
Evet arkadaşlar, şimdi bir grafik sorusu. Aşağıdaki tepe noktaları x kare parabolüne dönüştürülerek elde edilmiştir. Parabolünden dönüştürülerek elde edilmiştir. Bir öteleme söz konusu. Bu oluşturulan parabollerden hangileri bu oluşturulan parabollerden olabilir? Şimdi arkadaşlar bakın şu kırmızıyla çizilen grafiğe baktığımızda x kare parabolümüz normalde bu şekilde. 4 birim sola kaydırılmış, 1 birim yukarıya kaydırılmış. Yani 4 birim fx'imiz 4 birim sola kaydırılırsa o zaman x artı 4 diyeceğim. 1 birim yukarıya kaydırılırsa artı 1 ekleyeceğim. 1 ekleyeceğim. Peki maviye geçersek mavi parabolümüz, dikkat edersek maviye 2 birim sağa 1 birim yukarıya, yani şöyle diyebiliriz. 2 birim sağa kaydırıyorsak eksi 2, 1 birim yukarıya artı 1 olacak. Şimdi turuncu grafiğe baktığımızda turuncu grafiğimiz nasıl bir grafik? Kollar aşağı doğru. Normalde kollar yukarı doğruydu. Kolların yönü değişmiş. Dolayısıyla kolların yönü değiştiyse arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Kolların yönü değiştiyse o zaman grafiğimiz eksiyle çarpılması gerekiyor. Fonksiyonun eksiyle çarpılması gerekiyor. Kolların yönü değiştiyse. Peki baktığımızda birinci ifade eksi fx var mı? Evet var. Demek ki bu parabollerden biri olabiliyor. Fx eksi 2 artı 1 nedir? Bu da olabilirmiş. Şurada görüyorum. Fx artı 4 eksi 1. X artı 4 artı 1 olması gerekiyor. Bu değil. 1 ve 2'dir. Doğru cevabımız. Yani Denizli'ymiş. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruya bakalım. Bir öğrenci diyor y eşittir 2x kare artı 8x artı 2 parabolünün tepe noktasını aşağıdaki adımları uygulayarak buluyor diyor. Buna göre bu öğrenci ilk kez hangi adımda hata yapmıştır? Şimdi birinci adıma bakarsak iki parantezini almış. Evet, iki parantezini alınabilir. 2, 8, 2 hepsi 2'nin katı. O yüzden iki parantezini aldığımızda x kare artı 4x artı 1 olur. Bu doğru. İki parantezini aldıktan sonra sanırım 4 ekleyip 4 çıkarmış. Evet, eşitliğin bozulmaması için 4 ekleyip 4 çıkartmak gerekiyor. Yani bir sayı ekliyorsak diğerini çıkartmak gerekiyor. Burada da bir hata yapmamış. Tamam. Şimdi şu üçünü aldığımızda bir tam karedir aslında. Neyin karesidir? X artı 2'nin parantez karesidir. Eksi 4 artı 1 yazmış sonra. Evet, bu da doğru demek ki. Şimdi bakın eksi 4 artı 1 eksi 3'tür. 2'yi dağıtmış. Dördüncü adımda. 2'yi dağıtırsak 2x artı 2, eksi 3 ile 2'yi çarparsak eksi 6. Bu da doğrudur. Şimdi bundan sonra bir tepe noktası ile ilgili bir şey var. Tepe noktası 2'ye eksi 6'dır. Şimdi tepe noktasına baktığımızda burada arkadaşlar bakın eksi r şöyle yazıyorum.
A çarpı x eksi r'nin karesi artı k eksi r 2'ye eşit ise r eksi 2'ye eşittir. K'da eksi 6'dır. K'da eksi 6'dır. Eksi 2'ye eksi 6 olması gerekiyor ama 2'ye eksi 6 verilmiş. 5. adımda bir hata var. O yüzden Edirne'dir doğru cevap. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruya bakalım. Fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolü için f 1 bölü 7, f 20 bölü 7, buna göre eksi b bölü 2a değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, bu simetri eksenidir. R'dir. Eksi b bölü 2a simetri ekseni. Şimdi bir parabolü şöyle düşünelim. Parabolü şu şekilde düşünelim. Şimdi simetri ekseni R'dir. Simetri eksenine eşit uzaklıktadır diğer noktalarımız. Şimdi bakın mesela ordinatı birbirine eşit. Şu noktayla şu noktanın birbirine eşit. Yani görüntüleri eşit. Dolayısıyla bu noktaların simetri eksenine uzaklıkları eşittir arkadaşlar. Yani şöyle diyebiliriz. 1 bölü 7 ile 20 bölü 7'nin tam ortasındaki nokta simetri eksenini verir, R'yi verir. Değerini soruyor. Yani 1 bölü 7 ile 20 bölü 7'nin yarısıdır. Tam ortadaki nokta. 1 bölü 7 ile 20 bölü 7'yi toplayıp 2'ye böldüğümüzde R'yi bulmuş oluruz arkadaşlar. Buradan da 21 bölü 7 bölü 2, 21 bölü 7 3'tür. 3 bölü 2'ymiş doğru cevap. Evet, güzel bir soru. Evet arkadaşlar, şimdi şu bilgi notuna bakalım. Ondan sonra da soru çözelim. Fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolünün tepe noktası x ekseni üzerindeyse, kesinlikle ordinatımız k sıfıra eşittir. X ekseni üzerindeyse tepe noktası nedir? X eksenine teğettir, delta sıfıra eşittir diyeceğiz. K sıfıra eşittir, delta sıfıra eşittir. Peki tepe noktası y ekseni üzerindeyse, ordinatı c'dir zaten, bunu biliyoruz, ordinatı c'dir. Apsisimiz kesinlikle sıfıra eşittir. Y ekseni üzerinde ise apsisimiz sıfıra eşittir. Yani r eşittir sıfırdır. Y ekseni üzerinde ise r sıfır, x ekseni üzerinde ise k sıfırdır diyeceğiz. Evet, sorulara geçelim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi burada diyor ki x ekseni üzerinde olduğuna göre m kaçtır? Tepe noktası x ekseni üzerinde ise m kaçtır diye soruyor. Tepe noktası x ekseni üzerinde ise k değerimiz sıfıra eşittir arkadaşlar. K değerimiz sıfıra eşit olduğuna göre. Şimdi bakın, önce r'yi bir bulalım bakalım. Eksi b bölü 2a.
Eksi b burada 10'dur. A 1'dir. Evet, eksi 10 bölü 2 çarpı 1'den nedir? Eksi 5 bulunur. K değerimiz f eksi 5'e eşitleyerek bulunabilir. X yerine eksi 5 yazarak bulunabilir. Eksi 5'in karesi 10 çarpı eksi 5 artı 3m artı 10. K 0'a eşittir çünkü x ekseni üzerindeydi. 0'a eşittir. Eksi 5'in karesi 25'tir. 10 ile 5'i eksi 5'i çarptık. Eksi 50 artı 3m artı 10 eşittir 0. 25 ile 10'u topladık. 35. 35'ten 50'yi çıkardık. Eksi 15 artı 3m 0'a eşit. 3m 15'e eşit ise m 5'e eşittir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruya bakalım. Şöyle diyor. Tepe noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre, y ekseni üzerinde olduğuna göre r eşittir 0'dır diyeceğiz. Yani aslında r eşittir 0. Şöyle de diyebiliriz. Y ekseni üzerinde ise parabolün tepe noktası aslında şu x'li terimin olmaması gerekiyor. Yani bunu 0'a eşitleyebiliriz. Aynı şey r eşittir 0 demek x'in katsayısını 0'a eşitlemek demektir. M eksi 4 eşittir 0 ise m buradan 4 bulunur. M yerine 4 yazarsak arkadaşlar bakın 4 eksi 4'ten 0 gitti. Buraya 4 yazdığımızda eksi 2 çarpı 4'ten eksi 8 eksi 1'den eksi 9. Şimdi bakın x eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Şimdi y yerine 0 verdiğimizde x eksenini kestiği noktaları bulabiliriz. X kare eksi 9, 9'u karşıya attığımızda x kare 9'dur. X bir eksi 3 bir de 3 çıkar. Yani x eksenini kestiği noktalar bir eksi 3'müş bir de 3'müş arkadaşlar. Bu aradaki uzaklık, evet, kestiği noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir? Eksi 3 ile 3 arasındaki uzaklık kaçtır? 6 birimdir. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruya bakalım. Şöyle diyor. Parabolü x eksenine eksenin negatif tarafında teğet olduğuna göre. Şimdi eksenin negatif tarafında. Şimdi x eksenine eksenin negatif tarafında teğetmiş. Yani şurada teğetlik var. Dolayısıyla x1 ve x2 birbirine eşit ve negatif bir değer. O zaman şöyle diyebiliriz. X1 artı x2 nedir? Sıfırdan küçüktür. Buradan eksi b bölü 2a'dır. Evet, x1 artı x2 eksi b bölü a'dı. Evet, eksi b bölü a'dı arkadaşlar. Şöyle yazayım. Eksi b bölü a sıfırdan küçüktür arkadaşlar. B dediğimiz ifade x'in katsayısı b'dir. A dediğimiz de 1'dir arkadaşlar. C de burada 4'tür. Eksi eksi 3 eksi m bölü a.
A1 sıfırdan küçük. Eksi eksi çarptım. Artı 3 eksi m sıfırdan küçük. Demek ki m değerimiz 3'ten büyüktür. Şimdi bakın 3'ten büyük. Şöyle diyeceğiz. X ekseninin negatif tarafında teğet olduğuna göre teğetlik durumu varsa o zaman delta sıfıra eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Delta sıfıra eşittir. Yani b kare eksi 4ac sıfıra eşittir. B 3 eksi m'nin karesidir. Eksiyi almamıza gerek yok. Eksinin karesi zaten artıdır. O yüzden 3 eksi m'nin karesi 4 çarpı a burada 1'dir. C de 4'tür. Peki 4 çarpı 4'ten 16 gelir. 3 eksi m'nin karesi eksi 16 eşittir 0. Buradan 3 eksi m'nin karesi bir 16'ya eşittir. Bakın hangi sayının karesi 16'dır? Bir 4'ün bir de eksi 4'ün. Şuraya alıyorum. 3 eksi m bir 4'e eşittir. 3 eksi m bir de eksi 4'e eşittir. M buradan eksi 1 bulunur. Buradan ise m 7 olarak bulunur arkadaşlar. M şöyle demiştik 3'ten büyük olmak zorundaydı. O zaman 7'dir. Eksi 1'e eşit olamaz. 7'dir diyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi parabol grafiğinde A'nın sıfırdan büyükse kolların yukarı doğru, A'nın sıfırdan küçükse kolların aşağı doğru olduğunu biliyoruz. Şimdi diyelim ki mutlak değer A büyüdükçe ne olacak? Kollar y eksenine doğru yaklaşacak. Yani kollar kapanacak arkadaşlar. Evet, y eksenine doğru yaklaşması demek şu demek, kolların şöyle olması, kapanması demektir. Evet, şimdi geçebiliriz sorularımıza. Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlar. Y eşittir ax kare verilmiş turuncuyla, yeşille bx kare, kırmızıyla da cx kare. Şimdi bu soruyu yaparken şimdi şöyle diyor. Sıralama nasıldır? A, B, C'nin sıralaması nasıldır? Şimdi arkadaşlar bakın x ekseni üzerinden 1'i alırsak şöyle 1'i alalım. Şimdi x yerine 1 yazdığımızda görüntüsünü buluruz. Bu nedir görüntüsü? A'dır. Burası A'dır demek ki. X yerine 1 yazdığımızda görüntüsü B'dir arkadaşlar. Burası B'dir. Peki x yerine 1 yazdığımızda görüntüsü C'dir. Burası da C'dir. A, B, C sıralanmış oldu. En küçüğü A, sonra B, sonra da C geliyor. Yani Adana'ymış doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Parabole devam edeceğim. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.